Aristo, Yunanistan'ın kuzeyindeki bir şehirde doğdu. Babası Makedonya kralının doktoruydu. on yedi yaşındayken ünlü filozof Platon'un öğrencisi olmak amacıyla Atina'ya gitti ve Platon ölene kadar yirmi yıl orada kaldı. Bu süre içinde çeşitli alanlarda çalışmalar yaptı, yazılar yazdı. Aristo on dört yaşında olan İskender'e öğretmenlik yapmaya başladı. Milattan önce üç yüz otuz dokuzda doğduğu şehre geri döndü. Büyük İskender tahta çıkınca Atina'ya geri dönen Aristo orada kendi felsefe okulunu kurdu. Aristo ve öğrencileri pek çok konuyu ağaçlar altında gezinerek tartışırlardı. Bu yüzden Aristo'nun geliştirdiği sisteme Yunanca peripatos sözcüğünden kaynaklanan gezimcilik olarak da anılır. Milattan önce üç yüz yirmi üçte Atina'yı bırakıp Eğriboz adasına annesinin evine giden Aristo bir yıl sonra altmış iki yaşında öldü.